Suriye hakkında bazı açıklamalarınızdan dolayı konferansa katılımı engellemek için bazı kimseler afişleri yırttılar. Ne yapayım? Suriye'deki savaşta ölmenin caiz olmadığını söyleyerek neyi kastettiğinizi açıklar mısınız? Kıymetli kardeşlerim, şimdi bir gün Hazreti İsa Aleyhisselam konuşmuş, konuşmuş, konuşmuş. Kendisine kötü laflar söylemişler. Demişler ki havarileri, talebeleri, ey muallim, ey İsa, sen güzel anlattın, bunlar sana bir sürü laf söyledi. Demiş ki, herkes kendi yanında olandan harcar. Benim yanımda bu vardı, ben bundan harcadım. Onların yanında da o varmış, onlar da ondan harcıyorlar. Şimdi eğer birileri afiş yırtıyorsa, demek yanında o var. Demek ki kalbi ve kafası böyle. Ondan onu yapıyor. Ama ben eminim bir gün pişmanlık duyacak. Onun bunun lafıyla hareket ediyor. Bu memlekette çok insan harcandı bugüne kadar. Birbirimizi harcamayalım. Biz istesek bütün İstanbul büyük memleket. Ama her taraf bu kadar büyük değil. Bizim var olduğumuz şehirlerde biz de böyle bir şey yapabiliriz. Fakat bunu yapan bizden değildir. Ben hiçbir arkadaşımızın böyle bir şey yapmasına müsaade etmiyorum. Yapana da hakkımı helal etmem. Bu ahlaka uygun değildir. İslam ahlakı bu değildir. Müslümanlar birbirlerine karşı saygılı olmalıdırlar. Efendimizin davasını anlattık. Onun davasından biri de müminlerin kardeş olmasıdır. O konuya giremedim, zaman yetmedi. Müminler kardeştirler. Kardeşliği gerçekleştirmeyenler bundan hesap verecekler. Böyle yapanlara ben soruyorum. Böyle yapanlara soruyorum. Acaba bugüne kadar kaç tane kafirin programının bu şekilde protesto etti acaba?
Ben merak ediyorum. Acaba kaç tane kafirin gayri İslami, belki İslam düşmanlığı yapmak için düzenlediği programın kaç tane afişini, bez afişini kesti, yırttı, attı? Hele bir düşünsün. Yani biz onlardan da mı kötüyüz ya? Elini vicdanına koy. Onlardan da mı kötüyüz ya? Biz kardeşiz. Biz senin afişini yırtmayız. Yırtanlara da müsaade de etmeyiz. Suriye konusundaki açıklamalarım, bunu yanlış anlayanlar. Ben şunu dedim. Şimdi her şeyi yerine oturtmak lazım. Doğru konuşmak lazım. Bir Müslümanın Beşar Esed'i desteklemesi mümkün değil. Bir zalimin yanında yer alması mümkün değil. Bir Müslümanın oradaki savaşan Müslümanları desteklememesi mümkün değil. Benim söylediğim şey şu. Bu bir proje. Bu bir Amerikan projesi. Ben projeyi anlattım. Projeyi anlayamayanlar yanlış anlıyorlar sözlerimi. Ben projeyi anlattım. Amerika bugüne kadar Orta Doğu'da diktatörlükler meydana getirdi. Bütün Orta Doğu'da her tarafta diktatörlükler vardı. Artık devir değişti. 90 yıl bu memleketler diktatörlükle idare etti. Kendi saltanatını muhafaza etti. Menfaatlerini korudu ama artık o eski yöntemle olmuyor. Baskıyla, diktatörlükle artık olmuyor. İnternet var, cep telefonları var, matbaalar var. Neyi yasaklayacaksınız? Bu sefer metot değiştirdiler. Strateji değiştirdiler. Da o diktatörleri devirip daha ılımlı düzenler meydana getirmek istiyorlar. Böylece ileride gerçek devrimleri engelliyorlar. İleride gerçek devrimler olacak Orta Doğu'da. Sahte devrimleri yaparak, yaptırarak gerçek devrimi engelliyorlar. Müslümanların gazını alıyorlar. Orta Doğu'nun her tarafında, Müslümanlar dolmuş vaziyette. İçimize birikmiş. İçimize birikmiş. Yani bu millet camilerin ahır yapıldığını görmüş. Yaşı 80-90 olanlara sorun. Bu millet bunları görmüş. Her tarafta haksızlıklar, idamlar. Şapka giymediği için bir insan idam edilir mi?
Bu millet bunları görmüş, yıllarca ezilmiş. Halen başörtüsü serbest değil. Hala serbest değil. Kanun değişmedi. Bu millet bunları görmüş, içine birikmiş. Orta Doğu'nun hepsi böyle. Suriye'si de, Irak'ı da, Mısır'ı da, Ürdün'ü de, Kuveyt'i de, her taraf diktatörlük. Bu tesadüf değil. İşte şimdi gazımızı almak istiyor Amerika. Ve diyor ki bakın o diktatörleri deviriyorum. Size yardım ediyorum. Ve gelin benle beraber olun. Müslümanlar projeyi anlasınlar. Ben projeyi anlatıyorum. Ben dedim ki Müslüman insanlar, şuurlu insanlar zaten az. Suriye'yi bilmeyenler böyle konuşuyor. Ben Suriye'de kaldım. Suriye'de cemaatin C'si yok. Faaliyetin F'si yok. Hizmetin H'si yok. Cihadın da C'si yok. Şimdiye kadar yani. Şimdi böyle bir memlekette birdenbire halk sokağa çıkıyor. Bu normal değil. Bir cemaat yok ki cemaatin teşvikiyle. Bir kadro yok, bir lider yok, bir eğitim programı yok, proje yok. Cemaat yok. Bu halk nasıl sokağa çıktı böyle? Bir proje var. Destekleniyor. Destekleniyor ve bizi kullanarak o diktatörleri deviriyorlar, bizi rahatlatıyorlar ve sonra sistem değişmiyor. Sistemde çok küçük değişiklikler, çok küçük. Bakınız, Mısır'da olan, Tunus'ta olan, Irak'ta olan, şimdi Suriye'de olan, Cezayir'de olan, aslında Türkiye'de de oldu. 10 sene, 12 sene evvel. Ben size soruyorum, Türkiye'de de mesela bir sürü darbeci general hapse atıldı. Burada da aynısı oldu aslında. Burada seçimle oldu, orada silahla oluyor. Peki sistemde bir değişiklik var mı? İçki fabrikası mı kapandı? Zina evleri mi kapandı? Kumarhane mi kapandı? Eğitim sistemi mi değişti? Yollar mı değişti? Çarşılar mı değişti? Ne değişti? Yani maddi şeyleri kastetmiyorum. İslami açıdan bakıyorum ben meseleye. Ne değişti yani? Çok fazla değişen bir şey yok. Kanun olarak, sistem olarak değişen bir şey yok. Aynı haramlar devam ediyor.
Şimdi istemezler mi mesela bunları değiştirsinler? Bence isterler. Yani namaz kılan insanlar var şu anda. Bence isterler. Ama neden yapamıyorlar? Demek ki bu koltuk şartlı veriliyor. Şartlı veriliyor. Yoksa istemez mi? İşte Orta Doğu'da da aynı olay. Mısır'da o koltuk İhvan-ı Müslüm'üne verildi, şartlı olarak veriliyor. Mısır'da bir şey değişmiş değil. Irak'ta Saddam devrildi. İslami açıdan ne değişti? Zerre kadar bir şey değişmedi. Suriye'de de olacak olan bu. Ben dedim ki, ben oradaki kardeşlerimi desteklemiyorum demedim. Ben onlara bakabilirsiniz. O savaş başladı başlayalı ben cuma derslerinde, yani canlı yayında da yayınlıyoruz tefsir derslerinde. Her hafta ben onlara dua ettim. Şuradaki, şuradaki, şuradaki Allah için çalışan ve çarpışan kardeşlerimize yardım et ya Rabbi diye ben dua ettim. Ben anlamıyorlar. Ben projeyi anlatıyorum. Ben Amerika'nın projesini söylüyorum. Ben diyorum ki biz bu savaşta yer alsak da almasak da Beşar Esed ve onun gibi sistemler devrilecek. Devrilecek bu. Proje yapılmış. Bu proje değişmez. Bu proje olacak. Belki uzun sürecek ama olacak bu. Ben diyorum ki bundan sonrasına kalın, ölmeyin. Siz bundan sonrası için lazımsınız. Zaten orada 3-5 Müslüman var meseleyi anlamış. Zaten 3-5 Müslüman, orada cemaat yok. Bilmeyenler konuşuyor. Sağdan soldan gelenler onlar. Orada cemaat yok, orada faaliyet yok, orada zerre kadar bir şey yok. 82'de hepsi yerle bir edildi. Bu Beşar Esed'in babası Hafız Esed tarafından 30 sene evvel yerle bir edildi. İslami hizmet diye bir şey bırakılmadı. Ben diyorum ki zaten 3-5 Müslüman meseleyi anlamış, bir şeyler yapmak isteyen, siz girmeyin. Siz bu devrimden sonra daha ılımlı bir ortam olursa şayet istifade edin. Siz ölmeyin. Siz daha sonra lazım olacaksınız. Ben bunu söyledim. Bunu anlamak istemiyorlar. Yani bunlar hiç düşünmüyorlar mı? Yani 2 sene evvel bu halk, Suriye halkı Beşar Esed'e oy veriyordu. Vermedi mi? Yani ne oldu birdenbire böyle? Sokağa çıktılar.
Belli ki bir proje var. Perde arkasında başkaları var. İslam'a göre mücadele nasıl olur? Teşkilatlanırsınız, cemaat olursunuz, eğitim çalışmalar yaparsınız, halkın içinde yayılırsınız, yayılırsınız, yayılırsınız. Kadrolar yetiştirirsiniz, planlarınız, projeleriniz olur. İnsanların nefislerini ıslah edersiniz. Öyle öyle bir şeyler olur. Şimdi Suriye halkı daha düne kadar oy veriyordu Beşar Esed'e. Beşar'a kanımız, ruhumuz feda diye bağırıyorlardı. Yani bu gerçekçi bir devrim değil. Gazımızı alıyorlar. O diktatörler bizim elimizle devirtiyorlar. Ondan sonra başkalarını getiriyorlar. Müslümanlar ölmeyi biliyor, siyaset bilmiyor. Ölmeyi biliyoruz. Ama biz ölüyoruz, gene onlar başa geliyorlar. Orta Doğu'da 100 yıldan beri halimiz budur. Hiç de ders almıyoruz. Ben diyorum ki siyaseti öğrenelim artık. Ben bunu söyledim.